Herkese selam, ben İrem. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Uzun bir aradan sonra tekrar biraz okuduklarımı, izlediklerimi paylaşmak istedim. Açıkçası bu mecrayı çok özlüyorum. Bu yüzden de karşınızdayım. Umarım severek izleyeceğiniz bir video olur diyorum ve hemen başlıyorum. Evet, son zamanlarda ne okudum? Şimdi ben tezim gereği zaten toplumsal cinsiyet çalıştığım için toplumsal cinsiyet üzerine okumalar yapıyorum bu sıralar ve çok güzel, çok rahatlıkla tavsiye edebileceğim bir kitap okudum. Feryal Saygılıgil'in Toplumsal Cinsiyet Tartışmaları kitabı. Yani hazırlayanı Feryal Saygılıgil ama çok yazarlı bir kitap. Dipnot Yayınlarından çıkma. Yayım tarihi yanılmıyorsam iki bin on altı olması lazım. Bence böyle toplumsal cinsiyet çalışmalarına ilgi duyan herkes için hem böyle giriş niteliğinde hem de başucu kitabı olabilecek nitelikte bir eserdi. Dediğim gibi çok yazarlı, kolektif bir emeğin ürünü olan bir kitap ve içinde on beş farklı başlık var. Bu başlıkların her biri farklı yazarlar tarafından yazılmış. Başlıkların hepsi aslında toplumsal cinsiyetin tezahür ettiği bir alanla ilişkisi üzerineydi. Mesela örnek vermem gerekirse siyaset ve toplumsal cinsiyet, tarih ve toplumsal cinsiyet, edebiyat ve toplumsal cinsiyet, işte felsefede toplumsal cinsiyet ve feminizm gibi çok böyle belli niş alanları toplumsal cinsiyetle ilişkilendiren kapsamlı güzel yazılar vardı içinde. Bütün bu başlıklarla aslında kadın olmanın ilişkisi kurulmuştu. Bu patriarkal düzende kadına ve erkeğe biçilen farklı roller ve bu rollerin yol açtığı sorunlar, problemler, dışlayıcı unsurlar vesaire hepsi ele alınmıştı. Zaman zaman metinlerde işte birinci dalga, ikinci dalga feminizmden vesaire de bahsederek aslında toplumsal cinsiyetin oluşumuna yönelik aslında bunun hayatın her alanına ne kadar yayılmış olduğunu ve görünmez bir biçimde yayılmış olduğuna yönelik çok güzel metinlerde. Özellikle benim için daha yararlı olan kısmı şu oldu. Türkiye feminist tarihini de ele alan bir metin vardı içinde ve orada işte Türkiye'deki o feminizmin gelişimi, aslında Osmanlı'dan itibaren Osmanlı Kadın Hareketi ile birlikte başlayan o gelişimi vesaire okumak açısından çok kıymetli oldu. Bu yüzden ben böyle dediğim gibi toplumsal cinsiyete işte yeni giriş yapıyorum, ne okuyayım, nasıl başlayabilirim vesaire diyenler için özellikle çok güzel böyle ayrı ayrı hem toplumsal cinsiyetle farklı alanları ilişkilendirilebileceği hem de makul düzeyde bir giriş niteliğinde bilgi sahibi olunabileceği güzel bir kitap diye düşünüyorum ve severek tavsiye ediyorum. Özellikle erkek izleyicilerime severek tavsiye ediyorum. Çünkü biz zaten kadınlar olarak tabii ki bunları okumamız çok kıymetli. Zaten bizim birleşebilmemiz için çok kıymetli ama erkeklerin böyle eserleri daha çok okumasını tavsiye etmek özellikle istiyorum. Bu şekilde diğer kitabımıza geçelim. Diğer kitabımız Jean Twenge'in Altı Neslin Portresi isimli eseri. Bu yazarı bence mutlaka bir kitabından duymuşsunuzdur. Çünkü bayağı ünlü bir yazar ve büyük ihtimalle de Ben Nesli ya da İ Nesli kitaplarıyla duymuş olabilirsiniz. Ben ilk kez bu kitabıyla kendisiyle tanışma fırsatı bulmuş oldum.
Bu kitabı da aslında kuşaklar arası bir değerlendirme yaptığı, bir karşılaştırma yaptığı bir kitap ve kuşakları altıya ayırmış. Bütün bu kuşakları saymam gerekirse de bin dokuz yüz yirmi beş ve bin dokuz yüz kırk beş arasında sessiz kuşak olarak ele almış. bin dokuz yüz kırk altı ve bin dokuz yüz altmış dört arasında baby boomer, yani bebek patlaması nesli olarak ele almış. bin dokuz yüz altmış beş ve bin dokuz yüz yetmiş dokuz arasını X kuşağı olarak ele almış. bin dokuz yüz seksen bin dokuz yüz doksan dört arası milenyum kuşağı, bin dokuz yüz doksan beş iki bin on iki arası Z kuşağı ve aslında iki bin on üç ve daha bitiş tarihi belli olmayan, ki kitapta bunun iki bin yirmi dokuz iki bin otuz olabileceği yönünde görüşleri vardı yazarın kendisinin, Kutuplar kuşağı. Şimdi bizim bu aslında kuşak farklılığı meselesi benim çok önemsediğim bir mesele. Çünkü bugün çoğumuz kendi ailelerimizden, ebeveynlerimizden ya da farklı bir nesilden gelmiş bizden daha büyük insanlar tarafından hep kuşağımız nedeniyle eleştiriliyoruz, ötekileştiriliyoruz. Ben de bu sıralamaya göre Z kuşağı nesli oluyorum zaten ve dolayısıyla da aslında Türkiye'de özellikle eleştirilen, özellikle eleştiri alan, hep hedef gösterilen bir kitledir Z kuşağı. Bu sebeple böyle bu kuşak farklılıklarını anlamak ve aslında neden bu kuşak farklılıklarının olduğunu, dönemsel yaşanan olaylar, değişen değerler vesaire açısından anlamak bakımından çok kıymetli bir okuma oldu benim için. Ya böyle nesiller arası bu kadar geniş çaplı bir araştırma olması bence çok güzel bir şey. Tabii bu A B D özelinde, A B D'deki kuşaklar üzerinden yapılmış bir araştırma ama E, tabii biz okurken mutlaka Türkiye ile de karşılaştırma fırsatı buluyoruz ve bazen hani benim fark ettiğim onların işte bir kuşağında olan bizim daha başka bir kuşağımızda daha yeni oluyor oluyor vesaire gibi böyle karşılaştırmalar da yapabilmemiz bakımından bence çok anlamlı bir kitap. Bu işte aslında kuşaklar arası değişen değerler arasında özellikle Amerika'da çok yükselen bireysellik vurgusu, medyanın, sosyal medyanın artık hayatımızın tamamında olması, işte evliliğe, cinselliğe, mal mülke karşı olan tutumlarımızın değişmesi. Aslında yani bence en önemlisi, yani en kritik gördüklerimden bir tanesi yaşam hedeflerimizin değişmesi. Yani o içsel hedeflerden daha dışsal hedeflere doğru bir yönelim olması, ruh sağlığının kötüye gitmesi, cinsiyetsizleşme meselesi vesaire. Böyle başlıklar halinde nesillerin tamamen bir portresine çıkarmış diyebilirim aslında ve bunları teker teker karşılaştırmış. Bayağı da uzun bir kitap bu arada. Yaklaşık yedi yüz sayfa falan olması lazım. O yüzden bence böyle sindirerek de okunması gereken bir eser. Ama yazarın dili ve zaten anlattığı konu da ilgi çekici olduğu için inanılmaz akıcıydı. Yani ben çok hızlı bir şekilde okuyabildim bu sebepten dolayı. Kitabın sonunda yazar gelecek için, gelecek kuşaklar için öngörülerini de paylaştığı bir kısım ayırmış. O kısım da benim adıma böyle biraz aydınlatıcı, ilgi çekici, üzerine böyle oturup düşündüğüm bir kısım oldu. Bu sebeple size de tavsiye etmek istedim. Yani burada da bahsetmek istedim. Bence keyifle okuyacağınız bir kitap olur diyorum. Ve kahvemi içiyorum. Evet. Şimdi böyle biraz daha kendi edebiyattan bir şeyler önereceğim size. O zaten şurada olması lazım.
Bu kitap. Bu kitabı ben kendime bu sene doğum günü hediyesi olarak aldım ve böyle bir gelenek başlatmaya karar verdim aslında. Her doğum günümde kendime bir kitap hediye etmeyi düşündüm. Böyle başına da zaten kendime doğum günü hediyesi olduğunu yazdım. Temmuz iki bin yirmi beşte başladım. Bakalım devam ettiririm umarım. Alejandro Zambra'nın Eve Dönmenin Yolları kitabı. Yazarımız Şilili bir yazar ve aslında kitapta otobiyografik öğeler de mevcut. Şimdi ben bir alıntı okumak istiyorum. Çok sevdiğim ve böyle aslında kitabı bana özetle derseniz bence bu tamamen kitabı özetleyen bir alıntı. Dün gece saatlerce yürüdüm. Yeni bir sokakta kaybolmak istiyor gibiydim. Mutluluk içinde tamamen kaybolmak. Ama kaybolamadığımız, kaybolmayı beceremediğimiz anlar vardır. Her ne kadar sürekli yanlış yönlere sapsak da, bütün kerterezleri kaybetsek de, geç olsa da ve yola devam ederken söken şafağın ağırlığını hissetsek de, ne kadar uğraşsak da kaybolmayı beceremediğimiz, kaybolamadığımız anlar vardır. Ve belki de kaybolabildiğimiz zamanı özlem duyarız. Bütün sokakların yeni olduğu zamanı. Ya bu alıntı hem beni gerçekten çok etkiledi, hem kitabı dediğim gibi çok güzel bir şekilde özetleyen, zaten kitabın ismi de Eve Dönmenin Yolları. Yazarımızın çocukluğundan itibaren aslında başlayan bir kitap. Yani şöyle, kitaptaki karakter de zaten bir yazar. Dediğim gibi otobiyografik nitelikler taşıyor bence. Çünkü yazar zaten bin dokuz yüz yetmiş beş doğumlu ve bin dokuz yüz seksen beş yılında, üç Mart bin dokuz yüz seksen beşte Şili'de çok büyük bir deprem oluyor. Ve çok tabii ki hasar veren bir deprem oluyor. Şiddeti çok yüksek, sekiz civar diye yanlış hatırlamıyorsam. O depremin de etkisini kitabında görebiliyoruz. Aynı zamanda bin dokuz yüz yetmiş üç ve bin dokuz yüz doksan yılları arasında, yani yaklaşık aslında on yedi yıla yakın sanırım. Bazı kaynaklarda on beş olarak da geçiyor. Tam burada yanlış bilgi vermiş olmak istemem. Pinochet'in başkanlığında bir diktatörlükte yönetiliyor Şili o dönemde. Ve işte demokratik olmayan eylemlerle sürekli olarak yönetiliyor. Ve zaten yazarımız da dediğim gibi bin dokuz yüz yetmiş beş doğumlu olduğu için bu dönemi hem kendisi de yaşamış hem de kitabında da bunun etkilerini görebiliyoruz. Zaten yazar kendisi de doksan dördüncü sayfada, çünkü her ne kadar bir yabancının hikayesini anlatmak istesek de eninde sonunda hep kendi hikayemizi anlatırız diyerek kendi hayatından izler taşıdığını da belli etmiş diye düşünüyorum kendi adıma. Böyle dediğim gibi yazarın çocukluğundan itibaren aslında başladığı için ve oradan itibaren biz okuduğumuz için böyle çok bir şeylerin çocuk aklıyla ne kadar anlamsız kaldığından, yani yetişkinlerin dünyasının bir çocuk gözünden ne kadar anlamsız olduğundan bahseden ve böyle o işte kaybolma hissini, kaybolma şansına sahip olma hissini çok böyle hissettiren, o özlemi çok hissettiren benim çok sevdiğim bir kitap oldu. O yüzden de size tavsiye etmek istedim. Şimdi bir üç tane kitap tavsiye ettim. Bir tane de film konuşalım istiyorum. Ben bunu daha yeni izledim. Aslında bayağı oldu bu film çıkalı. iki bin yirmi bir, Cannes'da iki bin yirmi birde damga vuran filmlerden bir tanesiydi. The Worst Person in the World, yani dünyanın en kötü insanı. Norveçli bir yönetmenimiz var, Joachim Trier. Bunun aslında bir Oslo üçlemesi olarak isimlendirdiği üçlemesinin son filmiymiş. Ben diğer filmleri izlemedim. Reprise, Oslo otuz bir Ağustos ve Dünyanın En Kötü İnsanı olarak işte. Birbirleriyle bağlantısı yok filmlerin. Sadece oyuncu seçimleri ve sanırım temaları ortak diyebiliyorum. Ama yani ben yazarın, yazarın diyorum, yönetmenin filmotografisini, işte filmi genel olarak beğendiğim için mutlaka diğer filmlerini de izlemeyi düşünüyorum. Ve sanırım da Norveç sinemasından izlediğim ilk film de olabilir. Yani dizi izledim daha önce ama hiç film izlememiştim. Şimdi film aslında on iki bölümden ve bir epilogdan oluşuyor. Baş karakterimiz yirmilerinin sonlarında, otuzların başlarında böyle tam o aşamada bir kadın, Julie. Ve Julie benim ya kendime çok benzettiğim bir karakter oldu aslında. O yüzden de sevmiş olabilirim. Bu arada inanılmaz derecede Dakota Johnson'a benziyordu karakter. Şimdi ismini unuttum kadının. Buraya yazarım ama çok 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 benzettim yani. Afişte de zaten çok benzetmiştim ama oynarken vesaire de çok benzettim. Çok da güzel bir kadın ayrıca. Karakterimiz çok aslında hayatın her alanında karmaşa yaşıyor. Yani hem bir kariyer manasında bir karmaşa yaşıyor. Nasıl bir karmaşa bu? İşte tıpla başlıyor. Sonra işte or- tıpı istemiyor. Psikolojiye geçiyor. Psikolojide yapamıyor. Fotoğrafçılığa geçiyor. Sonra bambaşka bir iş yapıyor vesaire. Böyle çok kariyeri konusunda tutarlı bir yol çizemiyor kendine. Ne istediğini tam olarak anlayamıyor. Ve bu aynı şekilde ilişkilerine de aslında yansıyor. İlişki beklentilerinin ne olduğunu tam olarak anlayamıyor. İlişkide sorunlar yaşıyor. Yani bağlanma sorunları bence yaşıyor. Ve böyle bir kendini gerçekleştirme isteği var aslında. Ama bunu böyle biraz daha, yani aslında ben kariyer ayağını daha çok izlemek isterdim kendi adıma. Biraz daha böyle ilişki beklentileri üzerinden sanki yaptığını görüyoruz. Şimdi çok önemli bir ilişkisi var hayatında. Yani uzun bir zaman ayırdığı bir ilişkisi var. Bu karakter de Aksel ve işte bu Julie aslında Aksel'in hayatındayken hep böyle kendi yan rol olduğunu hisseden ve Aksel'in başarılarının böyle hep arkasında kaldığını hisseden bir karakter bence. Bu yüzden de işte kendini gerçekleştirmeye ve aslında o konfor alanından çıkmaya ihtiyacı var. Yani benim filmde gördüğüm e, Julie kendine bir konfor alanı oluşturuyor önce, sonra o konfor alanından çıkmaya çalışıyor tamamen. Çünkü yani zaten asıl insanı geliştiren de budur bence. Ve bunu yaparken de yani sürekli o kendini gerçekleştirmeye çalışırken, kendini ararken aslında kendimizde böyle biz de, bizim de bence böyle hikayelerimiz olmuştur. Kendimizi dünyanın en kötü insanı gibi hissederiz. Yani hani gidersin bir ilişkiden ya da bir yerden gidersin. Ama gittiğinde de kendini dünyanın en kötü insanı gibi hissedersin. O yüzden yani çok böyle ismiyle çok uyuşan bir film olmuş bence. Çünkü kendini bulmak isteyen herkesin aslında dünyanın en kötü insanı olma hissiyle yüzleşmesi gerekir bir noktada. Bununla yüzleşmek zorundadır kişi ve bunu kabullenmek zorundadır. Yani hikayenin aslında kötü kahramanı olmayı kabullenmek zorundadır. Bu yüzden bu tema bana aslında çok anlamlı geldi bir bakıma. Ve Julie'nin hikayesinde de dediğim gibi kendimi gördüğüm, o arayışı hissettiğim çok fazla nokta vardı kendi hayatımda da. Bu yüzden çok özdeşleşebildim karakterle. Yani çok da spoiler vermek istemiyorum. Belki benim göremediğim noktaları da vardır filmin. Ben böyle çok iyi bir film izleyicisi değilim bu arada <laughs> yani. Kitapta daha çok varım mesela. Böyle bir sinefil falan olmak isterdim. Hem de çok isterdim. Çok da özenirim öyle insanlara. O yüzden de yani mutlaka hani güzel filmleri takip etmeye çalışıyorum ya da farklı bağımsız sinemaları mutlaka izlemeye çalışıyorum ama siz böyle izlediyseniz bu filmi Üzerine konuşmak isterseniz falan mutlaka bana yorumlarda yazarsanız çok çok mutlu olurum. Dediğim gibi yani sevdiğim bir film oldu. O yüzden de tavsiye etmek istedim. Sanırım bu kadar. Yani aslında daha fazla kitap anlatırım diye düşünmüştüm ama videonun çok uzun olmasını istemiyorum. Çünkü böyle çok uzun bir zamandan sonra attığım için böyle tadında kalsın. Bir video daha çekeyim. Onda da yine böyle okuduğum birkaç kitaptan bir de araya böyle bir film, dizi bir şey sıkıştırayım istiyorum. Bu şekilde yani benim bugünkü videom. Siz benim anlattıklarımla ilgili konuşmak isterseniz zaten ben aşağıya açıklama kısmına hem bana ulaşabileceğiniz diğer sosyal medya hesaplarımı bırakıyor olacağım. Oradan yazabilirsiniz hem de direkt yorumlarda benimle konuşabilirsiniz. Siz bu aralar neler okuyorsunuz? Yeni çıkan kitaplardan tavsiye ettiğiniz şeyler var mı? Bayağıdır kitap sohbeti yapmıyoruz açıkçası. Özledim bunu. Kahvemi içeyim. O zaman sanırım veda vakti. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın ve mutlaka kitapla kalın diyorum. Görüşmek üzere.